Selamlar arkadaşlar. Luna Classic ve genel kripto piyasası üzerine konuşmaya devam edeceğiz. Yine önemli gelişmeler, önemli haberler var. Bunların detaylarını sizlerle birlikte inceleyeceğiz. Bunun öncesinde kanalımıza abone olarak bana destek olabilirsiniz. Ekstra olarak da aktif olarak kullandığımız mining platformu MEXC Global kayıt linki 10 dolar hediyeli bakiye için açıklamalar ve yorumlar kısmında bırakacağım bağlantı linkleriyle kayıt olabilirsiniz arkadaşlar. Luna Classic fiyatlarına baktığımızda yine Luna Classic'in yatay kanalda ilerlediğini, gün içerisinde bir iğneleme atarak 12.700 değerlerini, 3.0 12.700 değerlerini gördüğünü görüyoruz. Tabii ki genel kripto piyasası da dalgalı devam ediyor. Bitcoin'de ufak hareketlenmeler gün içerisinde oldu. Luna Classic'teki genel gelişmelere bakacak olursak arkadaşlar yeni bir teklif ile karşı karşıyayız. Burada USD arttırımı, repeg, geri alımlar, staking ve swap'ler olarak gibi bizlere bu teklifi paylaşılmış durumda ve burada USD Repeg ve Terra Classic ekosistemi algoritmik peg sapma ücreti, geri alım protokolü, tek yönlü swap'ler ve USD Classic staking uygulaması yoluyla yeniden canlandırmasına yönelik bir teklif olduğunu görüyoruz. İsterseniz bu teklifi de Telegram grubumuza katılarak paylaşabilirim sizlerle. İsteyenler girip inceleyebilir. Bizlerle birlikte önemli veriler paylaşılmış. Iraksama protokolü gibi önemli algoritmik çalışmalar, senaryo 1, senaryo 2 gibi bize teklifin detaylarını bizlere paylaşılmış durumda. Tabii ki önemli adımlar içiyor. 1, 2, 3. Adama aşamalar olarak gördüğünüz gibi Binance USD Classic Binance doları ticaret çiftinin detaylarını bizlerle paylaşılmış durumda. Çözüm olarak da bizlere tabii ki paylaşılmış. Ekosistemi adil bir şekilde canlandırmaya yönelik yaklaşımları ana hatlarıyla çizdiğine inanıyorum diyerekten. Tabii ki negatif yönlerini de bizlerle burada paylaşılmış. Büyük ölçüde güvenilir protokolün etkili olmazdı ve uygulamasını tavsiye etmem tarzı yine likidite yoksa, fiyat zaten sabitlendiyse ve satmaya ihtiyacınız varsa karar verebilirsiniz gibi önemli açıklamaları paylaştığı gibi bize pozitif adımları da paylaşılmış. Genel USD Classic adına, Luna Classic adına önemli detayları burada ben bizlerle birlikte paylaşıldığını düşünüyorum. Mutlaka yatırımcıların izlemesi gerektiği tekliflerden bir tanesi. Bunun yanında arkadaşlar Vegas Murphy'nin bizlerle paylaştığı mobil cüzdan LUNC Community için bize paylaşım geliyor ve mobil isyancıların istasyonu ayarlamalarını hala devam ettiğini unutmayın diyerekten mobil Terra Community'yi bizlerle paylaşılmış mobil cüzdan. Tabii ki buna yönelik gelişmeler de devam ediyor. Şimdi arkadaşlar önemli bir veri paylaşmak istiyorum. Bildiğiniz üzere Terraport Finance yakın zamanda hacklenmişti ve bazı verilerin, bazı kaynakların çalındığına yönelik iddialar ortaya atılmıştı. Buna yönelik de tabii ki farklı farklı söylentiler, iddialar ortaya atılırken Zaradar'a yönelik bir suçlama geldiğini görüyoruz. Terraport hack'i ile Zaradar suçlandığını sizlerle birlikte görebiliyoruz ki neyse bağlam için TCV'ye güvenlik incelemesi teklif ettim ancak dikkate alınmadı. Sonuçlar hakkında akıl yürütemiyorsa bir Bu işi yapmayı bırakmalıdır diyerekten de açıklamalar Zaradar tarafından geliyor ki baktığımız zaman Classy ve Crypto King de öfke nöbetleri geçiriyor benim hakkımda. Daha fazla takipçim olur bu şekilde diyerekten suçlamaların bu yönden de geldiğini bizlerle paylaşmış durumda arkadaşlar. Bunun özellikle altını çizerim ki Teleport zaten bu hacklenme sonrasında bir güncelleme haberi bizlerle paylaştı ve burada gördüğünüz gibi Jax'lerin yardım ettiği Terravita ekibi çalınan fonları kurtarmaya çalışıyor. %60'dan fazlası Jax tarafından bloke edildiğini bizlerle paylaşılmış. İç ve dış üçüncü taraf soruşturması da geçici olarak askıya alındığını belirtmiş. İstismarlarla ilgili belgeler de yayınlanacağını bizlere özellikle burada değinmiş arkadaşlar. Bu olaylar bizler için, Luna Classic için önemli adımlar ve ekstra olarak da şunu da göstermek istiyorum. Gün içerisinde CZ, Binance CEO'su CZ ve Rex Yeller tarafından 4 tweet'i geldi arkadaşlar ki 4 tweet'in FUD olduğunu biliyoruz. Kendim için değil, insanların sektöründe FUD yaydığını görmek gerçekten üzücü diyerekten belirtilmiş durumda. Yine FUD haberleri de Bitcoin özellikle 30 bin doları aştıktan sonra görmemiz daha da mümkün olacağını ben düşünüyorum arkadaşlar ki Bitcoin'in anlık olarak fiyatlarına baktığımızda bizim hedeflerimize ulaştığını ve 30.196 dolarlardan aktif olarak devam ettiğini görüyoruz ki yükseliş ve dalgalanmaların yine gün içerisinde ilerleyen günlerde görmemiz mümkün durumda. Yine gelişmeler, haberler oldukça sizlere sunacağız, aktaracağız arkadaşlar. Sonraki videolarda görüşmek üzere.